Ah!
Oo, oo.
Ah, bakıcı getir çabuk.
Ne bu be? Ne cinsi ne bunun?
Aa, mavi köpek. Dünyanın en büyük mavi köpek balığını yakaladı. Bakıcı ver. Sen çek bunu. Allah'ım yarabbim, bu ne böyle?
Acayip büyük.
Bu ne?
Fena bir balık.
Böyle bir şey olamaz. Denizlerde böyle canlılar var mı ya? Yavaş. Efe.
Vay maşallah. Bayağı büyükmüş lan. Ben kuyruğundan anlayamadım da.
300-350 kilo bir hayvan bu.
Bak.
300-350 kilo bir hayvan. Aha. Ne yapacağız? Halat ver, kuyruğundan bağlayalım. Efe nasıl?
Fena.
Aman yarabbim, canavar. Arayalım su ürünlerini. Gel kardeşim diyelim. Bak ölmüş. Ne yapalım?
Bağlıyor mu baba?
Evet, evet. Allah!
Kaç kiloluk hayvan bu ya?
Evet Efe, 300 kilo falan var bu ciddi. Şuraya bak. Şunu biraz daha çekelim. Ah! Alamıyoruz. Ustadan boğulmuş.
Şimdi benim anlamadığım bu balığın burada ne işi var?
Bak, bak. Bu balık alarak ne Uğur bunun ismi? Mako. Mako arkadaşlar. Dünyanın en vahşi köpek balığı. Ölmüş bu hayvan. Su ürünlerine teslim edeceğiz. Bak şuna Efe. Bu dev bir mako. Aşağısı 30 metre. Barakatlar sularla kıyılara yaslamış. Demek ki bu hayvan bu kadar kıyılarda geziyor. Dünyanın en vahşi balığı kara kıyı arkadaşlar. 30 kaç metre burası? 40 metre mi? Evet. 40 metre su var arkadaşlar. 40 metre suda dünyanın en vahşi mako balığı. Mako köpek balığı. Gördüğünüz gibi devasa bir hayvan. Arkadaşlar köpekler kıyılara iniyor. Bunlar vahşi hayvanlar. Yani plajlara gelin bilmem ama dikkat edelim. Etrafımıza bakalım. Alın sizi işte. Dünyanın en vahşi köpek balığı burada. Şuna bak. Efe görüyor musun büyüklüğü? 3 metre boyunda yarım tonluk bir hayvan.
Çok iri hayvan.
Şimdi bunu su ürünlerini arayacağız. Bugün pazar ama bir şekilde arayacağız, almalarını söyleyeceğiz. Çünkü bu yasak arkadaşlar ama ölmüş. Oh, bir şekilde verelim. Belki değerlendirirler, bilmiyorum. 40 metre suda kılıç barakatına takılmış. Barakatlar kıyıya gelmiş. Hayvan da buralarda dolaşıyormuş. İnanılmaz bir şey. Hayatımda ilk defa bu kadar kıyıda gördüm.
Kılıç parakatı da bu arada 3 metre, suyun 3 metre 4 metre üstünde oluyor.
Tabi. Bu arada 10 metre, 10 metre, 15 metre üstte de olan tarafı var.
Su yüzeyinden 5 metre ile 15 metre arasında derinlikte oluyor.
Ama
Yani dipte de olmuyor. Bu balık 40 metrede gelen bir balık da değil yani.
yani keşke ölmeseydi, boğulmuş, misinalar boğmuş.
Yapacak bir şey yok. Evet. Evet Efe, en büyük, yani bizim dikkat çekmek istediğimiz kıyıda 40 metrede dünyanın en vahşi köpek balıklarından biri. Beyazdan sonra üçüncü vahşi balık. Mako, mavi köpek balığı ve bu boyda da ben rast gelmedim. Uğur Reis gelmiş. Yani ona geliyor, kılıç paraga çok atıyor. Ama dediğim gibi maalesef ölmüş bir hayvan. Keşke ölmeseydi. Haydi gidelim Efe. Bağlayıp bunu su ürünlerine götürüyoruz. Uğur Reis çek.
Haydi bakalım.
Haydi. Evet arkadaşlar, balığın canlandığını düşünüyoruz. Tabii ki salıyoruz. Haydi. Allah'ım yarabbim. Hadi bismillah. Oo.
O gitti direkt.
Bakar mısın?
Balık canlıymış be.
Gel gel gel.
Biz ölü sandık.
Bak şimdi bak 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 bak.
Oha.
Bak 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 bak.
Oo.
Görüyor musun?
Aynen.
<laughs> Bak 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 nasıl gidiyor, gel bak. Gördün mü?
Aynen.
Ana. Aşağıda şöyle gördüğünü baksana. Vallahi ölürüm.
Şöyle bir şeyle karşılaşsanız kalp krizinden herhalde.
Hadi geçmiş olsun.
Balığın öldüğünü zannettik. Dedik su ürünlerine teslim edelim, götürelim limana. Ama canlıymış balık.